Evet gençler, herkese hayırlı geceler diliyorum. 27 Ekim'in saat 11 suları. Çok yorgunum, yatmam lazım ama çok yorgun olmama rağmen uyku gelmedi. Ben de en azından birkaç şey söylemek istedim aklıma gelmişken. O da şu, tabii şu zamanlarda hala çalışmaların karşılığını tam olarak alamadığını, tam verim alamadığını, istediği neti henüz elde edemediğini, çalışmalarının veriminin azaldığını düşünen arkadaşlarım var. Girdikleri sınavlara bakınca da isteksizleşmeler başladı tabii. Ara ara şu an kopmalar başladı. Tabii alt tabakada netleri düşük olan arkadaşların gözyaşlarını gördüğümüz dönemlere daha çok giriyoruz. Kasım ayı bizi bekliyor. Ne derler? Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler. Yani Kasım'ı nasıl geçirirseniz Aralık'ta öyle geçecektir. Aralık, Ocak, Şubat ayları bizim için çok önemli. Onun için Kasım ayına iyi yatırım yapmak lazım. Kasım ayındaki duygu, moral depomuz Aralık, Ocak ve Şubat'a kadar yayılmalı. Yani Kasım ayı aslında biraz da moral ayı aslında. Öyle bir moral depolamalıyız ki etkisi 3 aya da yansımalı ki sağ salim bir Mart ayına ulaşalım. Bir çalkalanma dönemi yaşamamız şart. Ayranı bile çalkaladığımızda içiyoruz. Ayranı çalkalıyoruz ki kıvamına gelsin, tadı güzel olsun diye. Çalkalanma dönemine daha çok giriyoruz. Bazen fizik düşer, kimya yükselir. Bazen kimya düşer, fizik yükselir. Bazen tarih düşer, coğrafya yükselir. Bazen coğrafya düşer, tarih yükselir. Bu çalkalanmalardan kaynaklanan şeyler. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu çalkalanma dönemini bizim bilerek geçirmemiz lazım. Bu çalkalanmanın gerçekleşmesi için bizim de moralle devam etmemiz lazım. Çalkalanma döneminden dolayı kimse üzüntüye girmesin. Kıvama gelmek için, bir şeylerin yerine oturması için bu çalkalanma dönemini bizim geçirmemiz gerekiyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir anne düşünün ya da bugün annenize deyin ki anne, hayatta en mutlu olduğun andan bir tanesini söyler misin? Muhtemelen aklına gelmeyebilir ama siz deyin ki anne, beni kucağına aldığın ilk anını hatırlıyor musun? Ve oradaki duygunu biraz anlatır mısın? Anlatsın. Sonra deyin ki anne, bir de sancını anlatır mısın? Sancı çekmiştin doğum esnasında. Bir de onu anlatsın ki neler anlatacaktır kim bilir. Ama bir annenin en güzel anı doğumdan sonra sizi çocuğunu kucağına aldığı andır. Tabii her doğum sancıyla gelir. Sancı çekmek isteyen bir anne, daha doğrusu çocuğunu kucağına almak isteyen bir anne sancıya katlanmak zorundadır. Sonra kendi çocuğunu kucağına almanın mutluluğunu yaşar. Hayır, ben sancı çekmek istemiyorum diyen bir anne ömür boyu, hayatı boyunca başkalarının çocuklarına bakarak yaşar ve bir çocuk hasretiyle yaşar.
Sancı çeken bir öğrenci kendi netlerini, bölümlerini kucağına almanın mutluluğunu yaşar. Hayır, ben sancı çekmek istemiyorum. Bir çalkalanma dönemi istemiyorum. Acı çekmek, üzüntü çekmek istemiyorum. Zorluk çekmek istemiyorum. Sıkıldığımda bırakırım diyen bir öğrenci hayatı boyunca başkalarının kazandığı bölüme bakarak, başkalarının netlerine, sınav sonuçlarına bakarak yaşayacak. Burnumuzun sürtülmesi şart mı? Evet, şart. Bakın en alttaki böyle netleri daha düşük alan olan arkadaşlara söylüyorum. Burnunuzun sürtülmesine izin verin. Daha önce yeteri kadar zaman ayırmadığımızın şu anki acısı ortaya çıkıyor. Bırakın bu acıyı yaşayın, sürünün, burnunuz sürtülsün ama ayağa kalkan da siz olacaksınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer sancı çekmek istemiyorsanız zaten bu yolu yürüyemezsiniz ya da iddianız çok da yoktur. Ne gelirse giderim modundasınızdır. Ama iddianız ve hayaliniz varsa hayal ve iddia için zaten sıkıntı yaşar. Bir şeyi kazanma sebebiniz yoksa çok da sebebi değer bir hayal değildir, bir şey değildir. Sebepsiz bir şey için de kazanmanıza gerek yok. Değil mi İrem Çağlayan? Eğer bir hayaliniz varsa kazanma sebebi vardır ve bir sebebi olan bir şey de zaten değerli bir şeydir. O zaman kazanma sebebi ya da sebepleri olan bir şey için mücadele etmeye devam edeceksiniz. Sebepsiz bir şeyi niye kazanacaksınız? Sebebi olsun ki kazanmaya değer olsun. Sebepsiz bir şeyin bir anlamı olmayacak. Allah kolaylık versin diyorum. Belki şu an bu saatlerde hala böyle çalışıyor, belki de vazgeçmiş, sıkılmak üzere, yatsam mı diye düşünen, bir yandan da yatmamam lazım, bunu bitirmek zorundayım diyen Azize, sana sesleniyorum. Sena olsun, Canberk, Mustafa, yani birçok öğrenci sayabilirim. Bir kısmı da bana küsecektir, hocam niye benim ismimi söylemediniz, ama aslında hepsini, herkese söylüyorum. Onlarla şu zamanda görüştüğümüz için aklımda onlar kaldı. Hayırlı geceler diliyorum. 27 Ekim'in 11 sularındayız. Kasım'a girmek üzereyiz. Allah kolaylık versin. Hayırlı geceler diliyorum. Başarılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.